Osmanlı dönemine ait en güzel adetler Osmanlı'ya ait gelenekleri ve adetleri hiç merak ettiniz mi? Osmanlı dönemine ait en güzel 15 adeti görünce, Osmanlı insanının ne kadar kibar, ne kadar düşünceli ve ne kadar alçak gönüllü olduğunu anlayabilirsiniz. Pencere önüne konan çiçeklerin anlamını, kapılarda neden iki adet kapı tokmağı bulunduğunu, hanımlara verilen hediyenin ne anlama geldiğini, Ramazan geleneklerini ve daha birçok geleneği sizler için seslendirdik. Zimem Defteri Ramazan günlerinde zenginler, bakkal, manav gibi dükkanlara giderlerdi ve zimem defterini çıkarmalarını isterdi. Zimem Defteri bugünün veresiye defteridir. Defterin başından, sonundan ve ortasından rastgele sayfalar koparır ve silin borçlarını Allah kabul etsin derlerdi. Böylelikle borcu olan borcunu kimin ödediğini, borcu ödeyen de kimin borcunu ödediğini bilmezdi. Belki de günümüzde en bilindik Osmanlı adeti kahve adetidir. Kahvenin yanında su getirilirdi. Misafir toksa önce kahveyi alır, açsa suyu alırdı. Ona göre de ya yemek sofrası kurulur ya da meyve ikram edilirdi. Osmanlı'da kapılarda iki adet tokmak vardı. Bu tokmaklardan biri kalın, biri inceydi. Erkek misafirler kalın ses çıkaran tokmağı, kadın misafirlerse ince ses çıkaran tokmağı kullanırlardı. Böylelikle ev halkı da kapıdaki misafir hakkında bilgi sahibi olur, ona göre karşılarlardı. Eğer kapıyı çalan kadınsa ev hanımı kapıyı ev haliyle açardı. Gelen misafir erkekse ev hanımı örtünüp kapıyı açar ya da mahremi açardı. 63 yaşını geçmiş büyüklere yaşları sorulduğunda haddi açtık cevabını verirlerdi. Bunun sebebi ise Peygamber Efendimizin 63 yaşında vefat etmesidir. Kız istemeye gelen damadın namaz kılıp kılmadığını anlamak için pantolonun diz izine bakılırdı. Pencerede sarı çiçek varsa bunun anlamı, bu evde hasta var, kapının önünde ya da sokakta gürültü yapma demekti. Kırmızı çiçeğin anlamı da, bu evde gelinlik çağına gelmiş bekar kız var. Evin önünden geçerken küfür etme ve konuşmalarına dikkat et demektir. Ramazan ayı Osmanlı'da büyük önem taşırdı. Halk da eşine dostuna iftar vermeyi büyük ibadet kabul eder, misafir ağırlamak için çırpınırlardı. Bu nedenle iftar saatlerinde evlerinin kapısı açık olurdu. Böylelikle yolda kalan ya da ihtiyacı olan herkes istediği eve girer, iftarını yapardı. Ev halkı tarafından da misafirin kim olduğu asla sorulmazdı. Erkekler hanımlara hediye olarak ayna alırdı ki bunun anlamı sana senden daha güzel verilebilecek bir hediye yok demekti. Osmanlı'da bayram, sultanın bayram namazı için camiye gelişiyle başlardı. Namaz bitiminde saraya dönen padişah, önce annesinin elini öper, sonra diğer aile üyeleriyle bayramlaşırdı. Bayram merasimi bittikten sonra da güzel işlemeli keselerle çocukları para saçardı. Osmanlı'da giyilen kavukların farklı anlamı vardı. Giyilen kavukların şekli ve cinsi herkesin sınıf ve mezhebine göre değişirdi. Kavuğun şekline bakılıp herkesin mensup olduğu sınıf anlaşılırdı. Böylece hangi kavuğu kimin giydiği öğrenilirdi ve hiç kimse bir başkasının giydiği kavuğu giymezdi. Sadaka taşları taş bloklardan oluşan, genelde cami ve türbelerin köşelerinde bulunan taşlardı. Ortası çukur, bir buçuk metre yüksekliğe sahiplerdi. Bu taşlar sayesinde fakirler dilenmekten kurtulurdu. Zenginler de riya ve gösterişten çekindiği için sadakaları bu taşlara koyar, fakir de gece gelip ihtiyacı kadar olanını alırdı. Geriye kalan paralar da bir başka ihtiyacı olanın gereksinimini sağlardı. Dersaadet'in her mahallesinde o mahalle halkına özel kahveler bulunurdu. Bunun yanı sıra her mahallede gençlere özel kahveler de bulunurdu. Hamallar, seyisler, uşaklar kahvesi, arabacılar, ahçılar kahvesi gibi her sınıf ve meslek grubuna mahsus bu kahveler işsiz olanların iş bulmak için bekledikleri kahvelerdi. Kahvenin sorumlusu bir meslek erbabı geldiğinde bu gençleri seçer ve onlara kefil olurdu. Günümüzde kullanılan bir Osmanlı geleneğidir mahya. Tabii şimdilerde elektrik sayesinde yazılan mahyalar o dönemde daha zor şartlar altında yazılıyordu. Bu nedenle de bu eyleme Osmanlı sanatı diyebiliriz. Mahyacılar Ramazan ayının her akşamına ayrı ayrı yazılar yazmak için gün boyu çalışır. İftardan sonra yüzlerce kandillerden oluşan mahyalar iki saat yanardı. Cuma namazına giderken hiçbir esnaf kapısına kilit vurmazdı. Buna kuyumcular da dahildi.